Evet arkadaşlar, Kafamda Matematik Var'a hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlı bir gün. O yüzden bizi heyecanlandıracak bir soru çözelim beraber. Şimdi en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n olarak hesaplanır. Neden? Hemen bir dipnot düşelim. N-2 çarpı 180 neydi? Çokgenin iç açıları toplamıydı. Biz bunu açı sayısına bölersek, yani n'e bölersek ne oluyordu? Bir iç açıyı bulabiliyoruz. Tamam, şimdi devam ediyorum. Şekilde birer kenarı ortak olan bir düzgün dokuzgen ve bir düzgün beşgen ile bu çokgenlerin birer köşesini birleştiren mavi renkli bir doğru parçası verilmiştir. Buna göre x açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Resme baktığım zaman ilk görmem gereken en önemli şey, bu beşgenin bir kenarıyla dokuzgenin bir kenarı ortak. Yani kenar uzunlukları birbirine eşit. Tamam. Şimdi şurası birbirine eşit. Burası da birbirine eşit değil mi? Bak burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Bu cepte. Burası eğer ki ikizkenar üçgense. Şimdi dokuzgenin bir iç açısının ölçüsüne ihtiyacım var. Beşgenin bir iç açısının ölçüsüne ihtiyacım var. Hemen bulalım. Dokuzgenin bir iç açısının ölçüsünü nasıl buluyordum? Bize verdiği formülde verdiği n neydi? Kenar sayısıydı. En kenarlı dediği için. O zaman hemen formül yerine bildiğimi yazıyorum. 9 eksi 2 7 çarpı 180 bölü 9. Bu 9 kenarlı çokgen. Sadeleştiriyorum. 9'a böldük, 9'a böldük. 20, 140 derece dokuzgenin bir iç açısının ölçüsüymüş. Beşgenin bir iç açısının ölçüsüne bakalım. 5 eksi 2 3 çarpı 180 bölü 5. 5'e böldüm, 5'e böldüm. 36, 36 çarpı 3 de buradan ne gelecektir? 108 gelecektir diyoruz. Şimdi şurası 108. Tamamı 140. Buraya ne kaldı o zaman? Şuradaki ikizkenar üçgenin tepe açısına. 140'tan 108'i çıkardım. Şuraya 32 derece açı kaldı. Hemen şöyle çiziyorum bunu. Burası 32 derece. Şuralar kaç derece yapar? 180'den 32'yi çıkardım. 148. 148'i 2'ye bölersem ne gelir? 74, 74 gelir. Demek ki şurası 74. Ben dokuzgenin bir iç açısının 140 derece olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. O zaman ne yapacağım? 140 eksi 74 dediğim zaman 66 bana x açısının ölçüsünü verecektir diyebiliriz. Anlaştık?